Evet arkadaşlar merhaba. Yine beraberiz. Bir CLA sunroof perde montajı yapacağız. SUNROOFCUM.com, SUNROOFCUM.com, Kuzenler Sunroof, WEBASTO Sunroof Yetkili Servis. Arızalar genelde arkadaşlar şöyle yaklaşalım Çetin Usta. Şeritten kumaş ayrılıyor şu bölümde ve zorlamada şekil A'da gördüğümüz gibi şu problem söz konusu. Biz perdemizi yan şerit, devamında perde yuvası ve sağ sol ayaklar, kanal ayakları komple set olarak getirdik. Komple set olarak takıyoruz. Şöyle görebiliriz arkadaşlar. Malzememizi yeri hazırladıktan sonra yuvası var burada. Yuvayı oturtturuyoruz. Yuvaya oturduktan sonra arkadaşlar malzeme iki tarafı da eşit olacak. Çıt diye ses geldiğinde malzeme yerini almıştır. Ve şu anda kodlama işlemini geçeceğiz. Malzemenin orijinalinden tek fark arkadaşlar, bizim ürünümüz Hollanda malı. Arasında %100 gibi bir fiyat farkı var. Dediğimiz gibi tek farkımız fiyatımız ucuz olması. Herkese iyi çalışmalar.